Yat yat.
Bir daha su gidiyor da. Biri daha boğulmaya yanına.
Gel oğlum sen buraya gel gel Yiğit kardeş al.
He? Su yuttu mu? Çok yuttu mu? Çok
Yuttu abi, bayağı yuttu. Girdi içine, bayağı girdi.
Tamam tamam tamam. Tamam. Adın yok.
Çocuk abla yanına büyük, büyük biri yok ya. Kız olmazsa var ya, dayanmakta gittiydi, boğuldu diye az kaldı böyle ya.
Çok su yuttun mu? Onu soruyorum.
Yuttu abi yuttu.
Serkan yutmuştur.
Yok yok tamam ya konuşuyoruz da mesele yok tamam.
Dur tamam dur. Bir otur bir otur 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 şöyle yan yat şöyle. Ha öyle.
Oğlum getir çocuğu buraya.
Öyle dur ha.
Kusabiliyorsan kus.
Şey yaparsan parmaklarını sokma boğazına.
Kaldırıp yatıp durma çocuğu sen.
Yok. Çocuk kalkıyor da onu şey diyeyim.
Tamam. Yat. Sen nasıl rahat ediyorsun? İyi misin? Ailen nerede senin? Ailen nerede olduğunu bilmiyor musun? Tamam gel ailen yanına gidelim. Gel bakayım. Hadi.
Onlar çocuklar.